Bassa iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Ay yine
şey oynuyoruz. Brawl Stars ve
Stars. Pro Best diyecektim az kalsın.
Pro Pes mi?
Evet. Pro Pes.
Arkadaş. Gelmiş.
Arkadaş uzaylı mı?
Sen bitmiş mi?
Dıt.
Sen de dakikası gözüküyordur.
Bakalım gitmiş mi?
Gitmezmiş.
Gitmemiş.
Ben kendim düzeltirim. Sen düzeltme bence.
Dıt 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 dıt.
Ya kardeşim yeter.
<laughs> Yeter kardeşim yeter. Şuna basına bakalım.
Tekrar dene.
Basıyorum ve gitmiyor. Tamam, şuna basıyorum, şuna basıyorum.
Oradaki yazı zaten TikTok.
TikTok.
İyi, hiç sevmem Öykü. Sen hiç sever misin?
TikTok mu?
Evet, seviyordun eskiden çünkü.
Sen seviyor musun?
Sevmiyorum Öykü.
Ben de seviyordum.
<laughs> Dün bir video. Arkadaşlar bugünkü videoyu Brawl Stars videosu için çekmedim. Kanalımıza abone olun. Birkaç kişi kanalımıza abone olmamış. Ve kimse abone olmuyor. Ne olur bizi bir 9 abone yapın. Baba bak sana da söylüyorum, bir abone ol. Lan like at.
Kardeşim çık.
Abone ol baba. Like at. Baba bildirim gelsin, bildirim gelsin. Ya baba bak abone ol, abone. Altın plaket gelecek 1 milyon abone olursak. Hadi.
Hadi söyle.
Hadi.
Hadi.
Seni bekliyorum. Bak baba. Bu akşam telefonunu alacağım. Yapacağım tamam. Bak Öykü. Şuna bak. Bak Yiğit vs Doruk videomuz var.
Evet, bugünkü videomuz işte. Evet. Odasına burası. Odası. Girdi odasına.
O videoda. O video arkadaşlar çok güzel.
Anne,
Cık.
Ne güzel ya.
Sen hep Doruk'u şeyini söylüyor. Nedense.
Evet.
Bakalım kamerayı buraya koyacağım.
Keşke kameraya koysaydım.
Hı.
Keşke tableti oraya koysaydım da.
Doruk'u izleseydik.
Evet.
Çocuklar kaçıyor. Kaçmayacak.
Ben çalmasını istemiştim.
Ya adamın televizyon çalışmış ya.
Zorla çalmasını istedim.
Kim tövbe estağfurullah diyor? Sen.
Evet.
Altında hala aynı şey var.
Keşke şuraya bir kamera koysaydım ya. Ya kamera koysaydım keşke ya. Tableti koysaydım da <laughs> abini izleseydik. Kesin şimdi futbol falan oynar. Dur balkondan bak video çekeceğim.
Balkonda bakalım.
Balkonu açalım.
Kapıyı açalım diyorum.
Bak. Evet. Allah geliyor.
Dedim de bazen tövbe estağfurullah diyor.
Lan. Aç aç. Aç. Aç ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Kaçıyorum abi geliyor.
Kaç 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 kaç.
Abisi arıyor.
Kaçıyoruz değil mi?
Önde benim. Abisi arıyor. Ha burada.
İşte burada.
Burada.
Öykü bak. Şurada elindeki neydi? Bak şurada. Şurada bak.
Kimin
Senin.
Benim elimdeki.
Bak. Öykü orada şu anda sen gözüne bir şey tutuyordun.
Ya derili şey var ya. <coughs>
Dur.
Hani şey var ya derili.
Aha, Öykü.
Dürbülü dürbül de o. Dürbül dürbül gözüme tutuyorum dürbülü.
Aha. Hı.
Ben gitmiyorum desem gitmeyecek Allah.
Yiğit Doruk videomuza bakın. 3 kişi görüntülemiş.
Yok.
Herkes abone olun falan dedi sonunda. Görüntülemeler. Bakın bu kadar uzun sürsün.
Evet. Çok güzel şarkı koymuştu. Çok güzel şarkı koymuş.
Hı hı.
Yiğit diyor. Dedi sana Yiğit diyor. Yiğit diyor.
Bak ben gelince hemen uyanıyor.
Sen gelince hemen uyanıyorum. Aa, annem geliyordu. Annem o yüzden kalkmıştım. Yoksa sen geldiğinde kalkmayacaktım.
Öykü ne yapayım ben? Video çok iyi oldu. Ben bu videoyu baştan öyle olacağını biliyordum. Çünkü annenin geldiğini gördüm. Bu videolara like atın. Tüm videolara ne olur arkadaşlar. Ne olur.
Nur.
Ne bu?
Dede vs. Doruk vs. Yiğit.
Mesela Öykü vs Yiğit de yapabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Öykü vs Yiğit zaten vs demek dövüş demek değil mi?
Evet. Arkadaşlar bak. Bak şöyle de yapabiliriz.
Arkadaşlar bugün bakın Öykü vs Yiğit gelecek. Arkadaşlar o videoyu kesinlikle izleyin. İzlemezseniz son videom bu olacak. Çünkü ben tüm bakın arkadaşlar eski videolarımdan birine çok güzel bir şey gelmiş. Masal videoma bir tane. Bakın eski videolarımıza geliyorum. Bakın eski videolarımda bakın şunu 28 kişi görüntülemiş. Şunu 85 kişi görüntülemiş. Arkadaşlar siz eskiden bu kadar görüntülüyordunuz. Ama niye artık?
Artık görüntülemiyorsunuz nedense.
Neden? Çünkü Öykü eskiden bak. Öykü bak eskiden çok güzel bir like almış. Bir tane videomda çok fazla görüntüleme oluyordu.
Evet.
Dur bakın. Bak Öykü. Bu videomda 111 görüntüleme var.
Evet.
111 görüntülemem var. Bakın bu videoda.
Arkadaşlar şöyle bir video değil.
Hadi.
Biz Rafadan Tayfa Biz dijital tayfayız.
Değiliz. Dijital tayfayız. Ben bunu izledim evde.
Arkadaşlar TRT Çocuk kanalı'dan biri bu arkadaşlar.
Biliyorum ben bunu.
TRT Çocuk tanıyorsanız Samuray kanalıma abone olun.
Arkadaşlar şöyle diyor. Biz Rafadan Tayfa değiliz. Biz dijital tayfayız diyor.
Bakın şuradaki Hayri, Akın ve Hali ve de Kamil ve Mert'i ve Sevim görüyoruz.
Öykü bir sürü. Hepsini adını söylüyormuşum orada.
Bunların hepsi normaldir ve şuraya bakın, şurada da aynıları var. Ama bunların gözleri açık. Bunlar bir çizgi film, Trafik Tayfa, Rafadan Tayfa çizgi filmleri vardı.
Dijital tayfa.
Şimdi ise başka çizgi film de çıktı.
Evet.
Dijital Tayfa.
Arkadaşlar gerçek söylüyor Yiğit. Onun başkası da çıktı.
Evet.
Vejetar sayfa çıktı.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar, yeni video bugün gelecek. Neyse bu arkadaşlar bu videoya da abone olun ama bildirimleri açın.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bakın izleyenler tüm ailesine söylesin, bizi görüntülesin.
Evet arkadaşlar, biliyor musunuz?
Ve abone olup like atsın. Bakın şu videoya bak.
Evet.
Öykü seyircince. Bak.
Biliyorum, bir Allah abisi sizi gördü, ben de gördüm ama seni.
Nasıl gördün? Kumla oynuyor musun sen orada?
Bak uzak biz tam
Ha, sesini duydun değil mi Miran'ın abisinin?
Yo, videoya çekiyorum sizi videoya.
Miral'ı da sesini duydum.
Benim de.
Ne yapıyorsunuz?
Evet, senin sesin daha çok.
Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar bu video çok eski bir video. Siz biliyor musunuz?
Bakalım Öykü. Ya video 6 ay önce, ne eskisi?
Evet, 6 ay önceydi bu video arkadaşlar.
6 ay önce ama Öykü o zaman biz okula başlamıştık.
Arkadaşlar biz burada bizim arkadaşlar bizim öğretmen nasıl bir öğretmense arkadaşlar.
Kafası gidik.
Evet. Öğretmen sanki öğretmenin beynin içinde sanki öğretmenin beyin yok.
Beyin yok. Beynin içinde beyin kalmamış yani.
Sanki beynin içinde beyin yok da.
Arkadaşlar daha önce Öykü dur. Arkadaşlar daha önce bakın bir ay video atmadığım için özür dilerim. Bakın 6 ay video atmışım bakın. Bakın 6 4 ay yazıyor burada, 4 ay. O yüzden arkadaşlar yani bir ay geçindiğim için özür dilerim arkadaşlar o videoda. Yani 30 gün daha fazla.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir video biliyorum.
Arkadaşlar bakın bunlar çok güzel bir video mesela bu.
Evet arkadaşlar, biliyor musunuz?
Bak.
Ve Yiğit vs Doruk çok güzel bir video.
Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gel. Onu izleyin kesinlikle. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Kesinlikle ve
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve şu videoyu da izlemeyi unutmayın sakın. Yiğit vs Doruk videosunu da izlemeyi unutmayın.
Ve Öykü VS'yi de izleyin. Hadi bakalım.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Öykü vs çok var.
Hoşça kalın. Yeni gelecek Öykü bugün.